Altına kaçırma olayı genelde alt bölgede kas sistemimizin zayıf olmasından kaynaklanır. Artı duyguda yoğunluktan kaynaklanır. Duyguda yoğunluk yaşayan bir insan e, yani sonuçta kendini duygu konusunda taşma varsa, duygularında yıllarca kontrol etmenin yaptığı bir birikim varsa e, bu manada duygularında ciddi manada bu oluşumdan da kaynaklanır. Bunun olumlaması: hissetmeye hazırım, kendimi ifade etmeye hazırım, güven, ifade etmek güvenlidir. Olumlarımın Louise Hay öneriyor. Ama ben size başka bir önerim. E, yatar halde e, bir yat, yat, yani nefes alma, kafanızın hemen arkasına yastık koyduğunuzda e, nefes almanızda şöyle yapıyorsunuz. E, alt bölgeye tam kayış hizasına, tabiri caizse kayış hizasına elinize şöyle baskı uygulayarak nefes alın, nefes verin. O bölgeye bol bol baskı, orayı güçlendirin. Genelde çocuklarda altına işeme babalar, babadan, aileden korkma, özellikle babadan korkma, korkudan kaynaklanır. Ama büyüklerde olan şey korku da yatabilir öncesinde. Yani yıllar önce korktuğunuz bir olaydan da duygu kodlaması da olabilir bu. O yüzden alt bölgede o kası güçlendirmenizi öneririm. Şu anda o kasınıza dokunun, cılız ve zayıf olduğunu göreceksiniz. Onaylayabilirsiniz. Evet ya da hayır diyebilirsiniz. O bölgeyi şöyle, bölgeyi anladınız değil mi? Tam kemerin hizasındaki bölge, elinizle, parmağınızla şöyle baskı uygulayın, nefes alın, nefes verin. O bölge çok cılız böyle. Hemen elinizi basınca geçiyorsa o bölge zayıf işte. O bölgeyi güçlendirdikçe emin olabilirsiniz artık o kaçırma olayları azalacaktır.